Arkadaşlar merhabalar. Videoya başlamadan önce kamu personel alımları ile alakalı güncel bilgilendirme ve duyurulardan haberdar olmak için kanalımı takipte kalabilirsiniz. Evet, 2025 yılı istifa sonrası yeniden açıktan atama kurası ilan metni yayımlandı Sağlık Bakanlığı tarafından. Detaylarını sizlerle paylaşmak istiyorum. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu 92. maddesinin 1. fıkrası ile Sağlık Bakanlığı Atama ve Yer Değiştirme Yönetmeliği'nin 15. maddesi hükümleri gereğince Sağlık Bakanlığı ve bağlı kuruluşlar ile diğer kamu kurumlarında ilan edilen ünvanlarda 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu 4. maddesinin A fıkrası kapsamında çalışmış olup çeşitli nedenlerle bu görevlerden ayrılmış olanlar ile 926 sayılı Türk Silahlı Kuvvetleri Personel Kanunu'na tabi sağlık astsubayı olarak görev yapmaktayken kendi istekleri ile görevinden ayrılmış olanlar için ekte belirtilen kadroların ilan edilmesi ve aşağıdaki açıklamaların yapılması uygun görülmüştür. Adayların yerleştirme işlemleri ilan edilen takvim çerçevesinde ve tercihleri doğrultusunda noter tarafından bilgisayar ortamında kura ile yapılacaktır denilmiş arkadaşlar. Burada genel esaslar verilmiş. Ekip üzerinden kura başvurusunun kesinleştirilmesi gerekiyor. Başvurular yine ekip sistemi üzerinden Sağlık Bakanlığı'nın yapılacak. Başvuru esnasında adayların sisteme yüklemesi gereken belgeler denilmiş. Müracaat ettiği ünvan için diploma, geçici mezuniyet belgesi, E-Devlet kapısında yer alan sosyal güvenlik kayıt belgesi, en son görev yaptığı kurumdan alacağı onaylı hizmet cetveli şeklinde. Kesinleştirilen başvuru formu fiziki evrak olarak ayrıca gönderilmeyecektir. Bu kura için ayrılmış olan münhal kadrolar birim bazında ilan edilmiştir denilmiş. Kuraya başvuran adaylardan başvurularını iptal ettirmek isteyenler 1 Ağustos 2025 Cuma, 29 Ağustos 2025 Cuma saat 18'e kadar ekip üzerinden elektronik ortamda kura iptal başvurusunda bulunabilirler denilmiş. Başvuruda bulunan adayların atanmak istediği kadro ünvanı ve branşta daha önce 657 sayılı kanunun 4A maddesine tabi veya 926 sayılı Türk Silahlı Kuvvetleri Personel Kanunu'na tabi sağlık astsubayı olarak çalışmış olmaları, daha önce çalışmış oldukları bu ünvan ve branşla ilgili gerekli diplomaya sahip olmaları gerekmektedir. Diplomalarında branş bulunmayanlar için sağlık memuru, sağlık teknisyeni ve sağlık teknikeri ünvanlarında çalışmaktayken istifa edenler ünvanlarına uygun ilan edilen toplum sağlığı branşına müracaat edebileceklerdir denilmiş. Şöyle aşağıya doğru iniyoruz. Müracaatları kabul edilmeyecekler. Diğer kamu kurum ve kuruluşlarında asli memurluğa geçmeden ayrılanlar, daha önce 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu 4A maddesi kapsamında hizmeti olmayanlardan diye geçilmiş maddede emekli olanlar başvuru yapamayacaklar. Belgeleri eksik olanların başvurusu kabul edilmeyecek denilmiş arkadaşlar. Şöyle aşağıya doğru iniyoruz. Evet. Başvurular için takvim burada belirtilmiş.
Başvuru 24 Temmuz itibariyle, yani bugün itibariyle başladı. 31 Temmuz'da sona erecek. Sağlık Bakanlığı'nın ekip.saglik.gov.tr internet adresi üzerinden online olarak başvuru yapabileceksiniz. Kura tarihi 2 Eylül 2025 Salı günü yapılacak arkadaşlar. 16 Eylül 2025 Salı günü atamaya esas evrakların son geliş tarihi olarak belirtilmiş. Şartlar uygun arkadaşlar başvurularını yapabilir. Hepinize kolaylıklar diliyorum.